Hoş geldiniz. Bültende Ne Var programımıza. Dünya Kupası artık başlıyor. Çok az bir zaman kaldı. Biz de Bültende Ne Var ekibi olarak Dünya Kupası özel yayınımızla karşınızdayım. Stüdyoda çok özel tabii ki yine konuklarımızla beraberiz. Görkem Candan, Orhan Aşkıner yanımda. Kim var?
Sevgili Onurcan Özyurt.
Onurcan Özyurt bizlerle beraber.
Kendime sevgili Onurcan Özyurt diye hitap ettim. Ee, Dünya Kupası başlıyor. İlk defa bir kış Dünya Kupası'na şahitlik edeceğiz. Hayırlı mı olacak bakalım. Yani ben çok emin değilim. O yaz sıcağında Dünya Kupası'nı izlemeye, hani benim önceki Dünya Kupalarında da küçük bir çocuktum. Dışarıda koşup oynayıp eve gelip su içip Dünya Kupası maçları izlemeye alışkınım. Ama bakalım bu sefer kış soğuğunda.
Sen ama kışı hissedeceksin. Orası hissetmeyecek ama.
Orası bir on üç maçları nasıl oynanacak ben çok merak ediyorum. Yani tam öğlen saatlerinde kaç derece olacak hava? Orada e, hava yine serin bu zaman ama otuz derece yine. Yani öğlen galiba daha da sıcak olacak. Bakalım. İlginç bir
O artık takım...
Statlarda özel klima sistemi yapıldı biliyorsunuz.
sınav. Ama yine o da boşa enerji israfı.
Herhalde kurtarır diye düşünüyorum. Yani orası ayrı tabii canım.
Ya oralar gerçekten ayrı. Sen bunları başka bir tartışma programına bırak. Biz gelelim Dünya Kupası'nın heyecanını yaşayalım. Orhan,
Dünya Kupası'nın heyecanına gelmeden
sen bize Dünya Kupası'nın güzel yerlerini anlat.
şu geldi benim de aklıma.
Girer girmez bitirdi beni.
Şu geldi benim de aklıma. Baktığımızda o coğrafyada geçmişte e, yapay yağmur falan yapıldığını görmüştük. Bu sıcağı da çözüm üretirler. Zaten Barış abi senin de dediğin gibi e, pek de yaz havasında geçecek bir turnuva olacak. Çünkü ben bugün işe gelirken de pek kışı hissedemedim açıkçası. Benim için böyle bir kış Dünya Kupası gibi olmayacak. Artı olarak ben Kasım'da oynanacak bir Dünya Kupası'na tarihin şanslı kişileri olarak baktığımızı düşünüyorum.
Bak ne güzel ya.
Yani farklılık <laughs> olarak ben her zaman seviyorum. İleride anlatırız yani. Kasım'da bir kere Dünya Kupası oynandı. Onu da biz izledik diye anlatırız ileride soranlara. Bence keyifli, değişik bir Dünya Kupası olacak. Ben iki bin on dört, iki bin ondaki özür diliyorum. Ee, Güney Afrika'da oynanan Dünya Kupası çok farklı bir hava yaratmıştı.
Vuvuzela rezaleti.
Ben ona da rezalet olarak bakmıyorum.
Yine rezalet.
Yani Onurcan futbolun
<laughs> Yine negatif bir yerini gör.
Bay, e, bay eleştiri burada.
futbola eklenen her şeye karşı.
Eleştiri konuları bugün Onurcan'da yine her zaman olduğu gibi.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Vuvuzela da güzel bir renkti ama o havayı yaratmayacak Katar. Öyle bir eksikliği olacak ama yine de farklı bir deneyim olacak bence. Ben merakla bekliyorum Dünya Kupası'nı.
Vuvuzela'ya eleştirinde bulunuyorsun ama unutulmayan, bak unutulmadı.
E, unutulmuyor evet. Kültürlerini tanıttılar.
Hatta
Ama Katar'ın tanıtacak bir kültürü var mı bilmiyorum, bakalım.
hatta onu göreceğiz, yaşayacağız. Hatta o Vuvuzela sonra e, Başka yerlere de gitti. Onun da bir piyasası oldu. Taraftarlar aldı, kullandı. Şimdi Görkem, Orhan dedi ki izleyeceğim, kendimi şanslı hissediyorum dedi. Kaçıncı Dünya Kupan olacak?
Evet, hızlıca düşünüyorum. doksan sekizi izlediğimi hatırlıyorum. Hani yaş olarak tabii doksan dört de var ama orada tabii yani futbola hakim değiliz daha. Suya buraya bu diyoruz hemen hemen. Ee, doksan sekizden itibaren doksan sekiz, iki bin iki, iki bin altı hızlıca sayıyorum. iki bin on dört, dört, beş, altı oluyor sanırım yanlış hesaplamadıysam.
Ufak bir matematik hesabı. Oo. yirmi dört zaten otuz yaşındasın. Evet.
Yani.
Ortalama.
Peki şimdi Dünya Kupası e, grupları, maçları bültene girdi.
Evet.
Ama bir de çok önceden bültene giren özel etkinlikler var. Özel etkinlikleri şöyle bir baktığım zaman beş tane oyun görüyorum. En değerli kaleci bence zor bir oyun. Onun dışında grup aşamasında en çok golü hangi takım atar oyunu var. Dünya Kupası'nda finalin adı, Dünya Kupası'nda şampiyon kim olur ve bence en güzel oyun Dünya Kupası gruplarında liderler kim olur?
Ben başlayayım o zaman. Bir küçük sessizlik hissettim. Herkes girer gibi oldu ama kimse girmedi. Başlangıcı yapayım. Hollanda'nın olmasını bekliyorum. Hollanda e, bir süre turnuvalardan uzak kaldı. Beklediğimiz, e, beklediğimiz bir e, Hollanda'yı görememiştik ama son dönemde toparlandığını düşünüyorum ve bence bu grupta fark yaratacak takım olacaktır. E, onu en çok Senegal zorlayabilir görüntüsündeyim ama Hollanda çok da zorlanmayacaktır. Bence üçte üç yapabilir grupta.
Ya ka- tartışmaya kapalı bir grup bence biraz. Ee,
Şöyle böyle gel bana. Böyle iddialı gel Orhan bana ya.
Hollanda, Hollanda yani bence
Ya Katar deseydi iddialı olurdu ya.
<laughs> Evet, o bayağı daha.
ya grup üçüncülüğü iddiam Katar belki grup ikinciliği olabilir.
Ha, Onurcan'ı benim yanımdan alın lütfen.
Hollanda liderliği bence puan kaybetmeyecektir Hollanda. Ee, Katar-Senegal maçı da ben Ekvador Katar'ın biraz önüne çıkarılıyor ama Katar'ın Dünya Kupası'na ev sahibi avantajıyla gelmiş olsa da, ev sahibi kontenjanıyla gelmiş olsa da elemelerde oynadıkları maçlar da çok kötü değildi. Tabii ki tam mukayese edilemez ama Senegal'le aralarında oynayacakları maçta e, gruptan ikinci çıkacak takımı belirleyeceklerini düşünüyorum.
Benim itirazım yok Hollanda'da.
Buyurun bay.
Şaşırtacağım seni ama bir itirazım yok Hollanda.
Evet, stüdyo hemfikir o zaman Hollanda'nın grup liderliği açısından. Sürpriz.
Benim Katar sürprizim.
Katar gruptan çıkar.
Katar grup sonuncusu olur.
Görkem'le hemfikirim.
Sürpriz.
Gruptan çıkamaz Katar diyorum ben de. Ve yolculuğumuza devam edelim. B grubuna bakalım.
Yine tartışmaya kapalı olan bir grup bence ama bayağı bir siyasi bir grup.
İnanılmaz politik bir grup.
Ben İngiltere liderliği bekliyorum. Kısaca geçeyim.
Yani aksi Southgate'in kovulması olur herhalde diye düşünüyorum yani.
Ee, evet.
Ha tabii ikinci bitirip sonrasında <laughs> yarı final yaparsa kimse eleştirmez ama e, bu grupta Belki Amerika mı zorlar diye düşünüyorum. İran maçını çok rahat geçmeleri lazım. Bence bu grup bayağı tartışmaya kapalı İngiltere.
Ben de İngiltere liderliği bekliyorum ama turnuva boyunca en merak ettiğim maç İran-Amerika maçı. Amerika Birleşik Devletleri maçı. doksan sekizde oynanan maçın görüntülerine baktığımda bayağı renkli görüntüler vardı. Yine onlar sağlanabilecek mi acaba? Merak konusu benim için.
Birinci belli, ikinci kim?
Bence Amerika Birleşik Devletleri olur.
Katılıyorum.
Kadrosu gayet kaliteli Amerika.
Katılıyorum.
Ben de Amerika diyorum.
Amerika. İran'ın performansı merak konusu ama. Garip bir kadroları var çünkü. Kaliteli oyuncular var. Dirençli olabilirler.
Çok kısa bir soru sorayım. Galler hatırlarsanız Euro iki bin yirmide de bizim grupta grup sonuncusu olur diyorduk ama gruptan çıkmıştı. Yine öyle bir sürpriz yapabilir mi sizce?
Gareth Bale.
Ben çok ihtimal vermiyorum da size bir soruyla geleyim dedim.
Ben Galler tarafındayım ikincilik anlamında. Ama ben de İngiltere'nin uzak ara bu grubun birincisi olarak bekliyorum lider çıkmasını.
Yani Bale şu grup için bırakmadı futbolu. Bildiğim kadarıyla. Bu, bu şu grup için devam ediyor futbola. Bırakacak da yoksa.
Bak güzel bir detay geldi. Evet, ilk iki grubumuzu geride bıraktık. Devam edelim. sekiz tane grubumuz var. Üçüncü grubumuz ekrana yansıdı. Arjantin, Suudi Arabistan, Meksika, Polonya.
Ben hemen e, böyle bazı kesimlerin hoşuna gidemeyecek bir yorum yapayım. Gerçekten şu Messi'nin Dünya Kupası grup şansı nedir? Anlam veremiyorum yani. Yine çok kolay bir grup Arjantin seviyesine göre. Açık ara Arjantin liderliği bekliyorum.
Yani Polonya da eski Polonya değil. Eski Polonya olsa belki zorlarlar diyecektim.
iki bin on dörtte finale giderken de Messi yine benzer bir grup aşaması oynamış ve dört gol atmıştı.
Hı hı.
Messi yine böyle grupta dört beş gol atıp gol kralı da olursa şaşırmam, öyle bir grup yani.
Arjantin'in öyle bir şansı ya coğrafya olarak da var zaten. Gelirken de Güney Amerika'dan çok kolay geliyorlar.
Elemelerde.
Hani hiç uğraşmıyorlar. Orada Portekiz hani en basit örnek Ronaldo olduğu için ikinci geldi, playoff oynadı. Arjantin rahat. Hatta Brezilya maçı vardı, iptal oldu. Sahaya sağlık görevlileri girdi. Oynatma ihtiyacı hissetmediler. O maçı iki takım da rahat çıktığı için. Ama tabii hani burada Meksika ikinci olur diye düşünüyorum ben.
Ben de aynı taraftayım.
Ochoa gönlümüzün sevgilisi.
Ben de aynı yerdeyim.
Ben de aynı yerdeyim. Arjantin, Meksika sırasıyla Arjantin ama grup liderliği.
Tabii.
Gol kralı kim olur oyunu da var. Sen biraz önce bu grup zayıf dedin ve bu gruptan e, Messi'nin
İşte grup aşamasında şimdi Brezilya'da benzer bir grup aşaması oynayabilir, şov yapabilir. O yüzden Neymar'ı e, Brezilya'dan ön plana çıkarıyorum. Burada da Messi ile Lautaro arasında gidip geliyorum ama Messi belki bir adım öne çıkabilir.
dün Birleşik Arap Emirlikleri karşılaşmasını takip ettik. Arjantin farklı kazandı. Messi'nin hazırlık maçındaki performansı hep attırma üzerineydi. Onun da altını çizeyim. Buradan bir tüyo olsun.
Buradan Lautaro'ya yönelebilirsin belki.
Bu grupta atar. Bu grupta atar bence ya.
Ama sen orada net emin değilsin. Onu biraz daha sona doğru soracağım.
Tabii gol kralı değişir, evet.
Gol krallığı için e, uzun vadeli de özel etkinliklerde ne değerlendireceğinizi soracağım. C grubuna da o zaman yoksa bir ilaveniz veda edelim.
D grubumuz geldi. Fransa, Avustralya, Danimarka, Tunus. Grup lideri kim olur diye soruyoruz.
Evet. Burada beklenenin biraz dışına çıkıyorum ki biliyorum Orhan da dışına çıkacak. Biz çünkü bayağı bunu konuşmuştuk. Ee, ben Danimarka'nın grup lideri olacağını düşünüyorum. Fransa bence bu turnuvada çok başarılı olamayacaktır. Çünkü uzun süredir baktığımızda Dünya Kupası şampiyonları bir sonraki turnuvada dökülüyor. Bunu hızlıca şöyle bakalım. doksan sekiz şampiyonu iki bin iki bizim olduğumuz sene gruptan çıkamadı Fransa. Ee, İspanya çıkamadı. Almanya şampiyonluktan sonra çıkamadı yakın tarihte. Ee, geçtiğimiz sezon hızlıca düşünüyorum. iki bin on sekizde kim şampiyon olmuştu Rusya'da?
Fransa,
Ee, Fransa iki bin on dörtte kim şampiyon olmuştu?
Almanya.
Almanya, İspanya da çıkamadı iki bin ondan sonra iki bin on dörtte.
Almanya, Almanya gruptan çıkamadı. Yani böyle son, yani yanılmıyorsam son dört beş turnuvada bu olay yaşandı. Fransa bu gruptan çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü grup bence Danimarka dışında onları çok zorlayabilecek bir takım yok. Ama gruptan sonra ben Fransa'da çok ilerleyemeyeceğini düşünüyorum. Son on altıda elenebilir bence eşleşmeye bağlı olarak.
Hmm.
Maksimum çeyrek final diyorum. Ee, bu grupta da Danimarka'yı lider yapıyorum.
Ben Görkem'in yorumuna sadece şunu eklerim. Tamamıyla aynı fikirdeyim çünkü. Danimarka liderliği ben de burada deneyeceğim ama e, şunu ekleyeceğim sadece. Fransa'nın dökülüşü Dünya Kupası'ndan önce de başladı zaten.
Doğru.
Uluslar Ligi'nde de gördük Danimarka'nın ne kadar zorlayıcı bir takım olduğunu ki geçtiğimiz yaz oynanan yine bir Euro iki bin yirmi vardı ve e, Danimarka'nın orada da ne kadar iyi bir takım olduğunu görmüştük zaten.
Bir de ekstra Fransa'nın sakatları da çıktı bunun üstüne.
Tabii üst üste sakatlar da gelince Danimarka'yı ben o ruhuyla bir adım öne koyuyorum.
Yani Danimarka'nın lider olması için Fransa ile berabere kalıp herhalde ben kazanacağını düşünmüyorum. Diğer maçlarda farklı galibiyetler alması gerekecek. E, Avustralya'nın en iyi oyuncusu zaten kalecisi Matthew Ryan. E, Tunus zaten bir faktör değil.
Tunus'tan sırf savunma yapmaya gelmiştir diye düşünüyorum.
Bence dediğin senaryoda Fransa grup lideri çıkar. Ben Danimarka'nın diğer takımlara Fransa kadar e, fark atabileceğini düşünmüyorum ama Danimarka'nın Fransa'yı yeneceğini düşünüyorum.
Ben, ben o yüzden Fransa'nın çıkacağını düşünüyorum. Bir beraberlik bekliyorum ben Fransa-Danimarka maçında ya.
Yani senin grup liderin
Fransa. Yani çok...
ama Danimarka e, hem Görkem'in hem de Orhan'ın grup lideri ve Danimarka'nın grup liderliği oranı iki altmış beş. Grubun favorisi Fransa. Onun altını çizelim. Fransa, Danimarka el ele kol kola. Bakalım gruptan kim çıkacak? Ben Fransa diyorum.
Wow.
Yine güzel bir grup.
İspanya, Costa Rica, Almanya, Japonya E grubundayız.
Ben yine başlayayım. Ben yine bence çoğu kişiden farklı olarak İspanya'yı grup lideri yapıyorum. Bu, bu, bu turnuvada. Çünkü ben İspanya Euro iki bin yirmide de beğendim aslında. Yenilenen bir takımdı ve gayet iyi futbol oynuyorlardı. Bir golcü problemleri vardı. Hala çözülemedi. Ama yine de takım olarak baktığımızda bence Almanya'ya göre daha iyi bir takım. Ee, bu arada
Şuradan ben gireceğim ya. Sen avarajlarla bize bir yol gösterdin çünkü biraz önce. İspanya-Almanya maçı ne olur?
Benim yorumum onun üzerine olacaktı zaten.
Zaten o o belirleyecek.
Yine beraber
Eğer Almanya kazanamaz mı?
Almanya kazanamaz bence. Bence kazanamaz.
İsp- e, berabere biter mi?
Bitebilir tabii.
O zaman Almanya, Japonya, Costa Rica'ya İspanya'nın attığından fazlasını atar diyorum ben. Çünkü İspanya'nın
Ben onu da diyemiyorum. Almanya'da golcüsü yok.
Onu diyecektim ben.
İspanya'nın da yok.
İspanya'nın yok ama Almanya'nın da yok ve Almanya bence Costa Rica'ya da puan kaybedebilir.
Almanya'da yok yani. Ya bu arada Costa Rica, Japonya'da ekstrem böyle Tunus gibi bir boş faktör olmazlar diyorum ben.
Şaşırmam ben. Evet, Avust- Tunus Avustralya değil Costa Rica ile Japonya.
Evet.
O zor bir grup.
Şu, şu konuda ben size e, risk al- al- alacağım. Elimi taşın altına koyacağım. <laughs> Almanya, Japonya ve Costa Rica maçlarında İspanya'dan daha fazla atar diyorum. Ona göre grup lideri bence işinizi kolaylaştırayım.
Ben şöyle bir yorum yapayım. İspanya'nın zaten
İddialı girdim ama bakalım ne olacak sonunda.
İspanya'nın iki bin on ikiden beri golcüsü yok zaten. Onlar bu futbola alışık. Ben de genç jenerasyonla birlikte İspanya'nın harika geldiğini düşünüyorum ve bir dahaki Dünya Kupası için ya da önümüzdeki Avrupa Şampiyonası için bence net şampiyonluk adaylarından biri olacaklar. Ama o turnuvanın bu turnuva olmadığını düşünüyorum. Şöyle bir düşünce var. Bu grupta bence tekli maçta Almanya İspanya'yı yener diye düşünüyorum. Ama turnuvada İspanya Almanya'dan daha öteye gider.
Sen o zaman grup lideri Almanya diyorsun.
Grup lideri Almanya diyorum ama turnuvada İspanya daha başarılı olur diyorum.
Ben ben grup lideri İspanya'dayım hala.
Grup liderinizi istiyorum.
Ben İspanya çünkü Almanya yenerse de şaşırmam. İspanya dönük bir yani beraber biterse de İspanya'nın iyi oynayacağı bir maçta beraber biter bence.
Ben de İspanya'dayım.
İspanya-Almanya maçı hakkında düşünceniz ne olur?
Ben şu anki düşüncem İspanya galibiyeti.
Tamam, o zaman liderliğe bir şey demiyoruz.
Tabii.
iki bir.
Bu arada Japonya çok sürpriz puanlar alabilir orada.
E
Ben de Japonya'yı o grupta sempatiyle
O da var.
Bana Costa Rica'ya <laughs> sempati yok.
bekliyorum.
Lideri, lideri Japonya tayin edebilir. Öyle diyelim yani.
Japonya maçlarına dikkat.
O da olabilir. Evet.
E grubundayız. İspanya, Costa Rica, Almanya, Japonya geride kalsın. Yeni grubumuza şöyle bir göz atalım. F grubu Belçika, Kanada, Fas, Hırvatistan. Yine çok ağır basıyor der miyiz?
Ben demem.
Kanada'yı harcarlar burada.
Çok ağır basmıyor ama ben Belçika'nın lider olacağını düşünüyorum.
Kim ağır basmıyor?
Belçika mı Hırvatistan mı arasında gidip gel.
Çok ağır basıyor diyebilir miyiz derken ben Belçika'dan bahsettim.
Ben de Belçika,
Hiç ağır
Grup liderliği açısından.
Belçika bence Belçika hani çok rahat böyle hani farklı fark kazanıp üç maçta dokuz puan yapamayabilir bu grupta ama yine de Belçika'nın liderliğini bekliyorum ben.
basmıyor bence. Kanada'yı yenecek ve Hırvatistan'dan bir puan alacak bir Fas'ın gruptan çıkacağını düşünüyorum.
Ben burada da Fas, ben bur bak bu
Gruptan çıkacağını düşünüyorsun. Tamam, orası okey. Ama biz grup liderliği özel etkinliğinde tercihimiz ne olmalı
Belçika Fas ikilisi bekliyorum.
ben
bu maçta?
Ha, zaten Fas Hırvatistan'dan puan alınca bence Belçika çıkacak.
Belçika tarafı.
Hani o bağlamda da değerlendiriyorum. Bir anda kendi söylediğime paralel olsun.
Ben
Burada Hırvatistan gruptan çıkamaz var.
ben dokuz puan Hırvatistan liderliği bekliyorum.
Oo.
Gruptan çıkamaz.
Galiba Modric yirmi yaşına dönecek.
Yok, Modric'e gerek yok.
Ama büyük kapışma.
Büyük kapışmanın adını,
Yok zaten Modric e, otuz altı yaşındayken Şampiyonlar Ligi kazandıran isim olduğu için bu grup çok zorlamaz.
bu kapışmanın e, bir iddiası olur mu?
otuz yedi yaşındaki bir Modric.
Çok güzel bir iddia geldi
Yok.
Güzel. Bizim Belçika liderliğimiz için güzel oldu.
burada çünkü.
Şüphe var demek Hırvatistan'da bu cephede.
Yok yok, Hırvatistan çıkamaz.
<laughs>
Hırvatistan dokuz puan alır dedi ya.
Hırvatistan grup lideri çıkar dedi.
dokuz puan. dokuz puan diyorum hatta.
İddianın adını koyalım.
Peki ben
Hatta Hırvatistan bir gol yer.
İddiaya varsan nesine diyorum.
<laughs> Hırvatistan bir gol yer, dokuz puan diyorum.
Onurcan'la da iddiaya girilmiyor ki.
Gaza geldim.
Canımız çok yandı.
Ben şu anda sizin tahminlerinizi aldım. İddiaya varsan nesine diye soruyorum.
Yayın sonu konuşalım.
Olmaz.
<laughs> Kapalı kapılar ardında.
<laughs> Ama bir iddia olduğu canlı yani görüldü burada net şekilde.
Evet.
Bak sen bir iddiayı söyledin. Burası çok daha iddialı. Sen dedin ki gruptan çıkamaz.
Evet. dokuz puan.
Orhan dedi ki grup lideri çıkar dedi.
Gol sayısı ne kadar verdi?
Bir gol yer dedi. Herhangi birini de tutturamazsam ben kazanmış oluyor muyum? <laughs> Bir iki gol yer.
Bence Hırvatistan sadece Belçika maçında iki gol yer diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Peki o zaman bir milli takım forması diyeyim size.
Oo.
Seç.
Giydireceğiz mi?
<laughs>
Yani alacak.
Kaybeden alacak.
Kaybeden, kaybeden Marsilya forması giysin.
Hangi milli takım formasını istersin?
Ben hangi milli takım formasını seçerim? Dünya Kupası'ndan seçelim o zaman. Bir milli takım forması seçeceksek ben Portekiz'i seçerim.
İngiltere.
Girdik mi?
Girdik.
Tamam.
Pekala. Sonunda zorla Görkem gördüğün gibi bir iddia.
Ama Dünya Dünya Kupası'ndan iki ay sonra <laughs> alalım.
Çok heyecan, çok heyecanlandım. <laughs> Çok heyecanlandım. Heyecanla bekliyorum. Başlasın artık.
F grubu Belçika, Hırvatistan, Belçika
Fas.
lider.
Hayır. Belçika Fas ikilisi.
Onurcan ben anlatamıyorum sabahtan beri.
Abi Belçika diyorum zaten. Ben Fas'ı da yorumumu belirtiyorum.
Ama Onurcan'a şöyle katılıyorum. Fas e, grubun eğlenceli takımlarından biri olur. Ama grup lideri için tabii ki Belçika.
Tamamdır. F grubu geride kaldı.
Kanada'da da Atiba'ya selamlar.
Evet, Brezilya, Sırbistan, İsviçre, Kamerun. G grubunun ağır favorisi Brezilya.
Çok keyifli bir grup olur bence. Ben çünkü Sırbistan'ı çok beğeniyorum. Ya kadrosu Kostic, Milinkovic-Savic, Vlahovic, Mitrovic, Tadic, iç iç say say bitmiyor. Savunmada bu kadar iyi değil işte, sıkıntısı o zaten. Ee, ben Brezilya'nın grup lideri olacağını düşünüyorum. dokuz puanlı olur. Ee, ama işte o grupta en çok gol atılan bu, bu grup olabilir. Çünkü bu grupta çok gol olur ya bence.
Katılıyorum. Sırbistan'ı ben de ikiye yazıyorum. Brezilya'yı net bire yazıyorum. Sırbistan benim hatta ilk düşüncelerimden biri gol krallığı adına acaba böyle Mitrovic bir sürpriz yapabilir mi diyordum ama işte Sırbistan sanırım buradan ikinci çıkarsa birazdan göreceğiz ama Portekiz'in liderliği ihtimalinde Portekiz'le eşleşiyordu galiba direkt.
Hı
Ee, tekrar ona bakalım ama
Ki Sırbistan'da Portekiz'i perişan etti.
ya orada Ronaldo'nun çizgiyi geçen golü verilseydi Portekiz direkt geliyordu ama işte yani e, Sırbistan iyi bir takım.
Elemelerde. Ha evet tabii.
Bu net yani. İkiye yazıyorum. Görkem'e de şu konuda katılıyorum. Çok gollü bir grup bekliyorum. Brezilyalı birinin de gol krallığı gelirse bu grupta attığı üç dört golle gelebilir yani.
Bak yine güzel bir yere değindin. Dolayısıyla sen En çok gruplarda gol olacak olarak G grubunu söyleyebilir misin?
İşte bir de diğer tarafta da Arjantin grubu var. Ama bu grup daha gollü geliyor bana da.
Ben, ben, ben bu gruptayım ya o konuda.
Ben de bu grup. Ya çünkü Sırbistan mesela Kamerun ve İsviçre arasında kendi arasında oynanacak maçlar da çok gollü geçebilir bence.
Brezilya'nın üç maç dokuz puan, dokuz gol atacağı bir grup sanki. Çok uzak gelmiyor bana.
dokuzu geçerse de şaşırmam.
Aşar bence.
Geçer mi? Yani bir Kamerun maçının beş olmasına ya da İsviçre maçı.
Grup aşamasında en çok gol atan takım hangi gruptan çıkar?
Bakar.
Özel etkinliklerde söz konusu. Ee, Brezilya'nın
Brezilya muhtemel ya. Brezilya ve Arjantin, ben o iki takım, o iki işte evet oradayım.
o iki gruptasın yani.
Ben de Brezilya'nın şey, hem liderliği hem de bu grubun en gollü grup olacağını düşündüğüm için Brezilya tarafında olacağım orada da.
Peki son gruba gidelim. Ben Brezilya grup liderliği bekledim.
Ya Brezilya, çok özür dilerim abi.
Hemen geriye alayım orada ilavem varsa.
Olur.
Rica edelim.
Ya şunu söylemek istiyorum ben. Uzun yıllar sonra iki bin on dörtteki Brezilya'dan da sonra siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum. İnanılmaz heyecan veriyor bana Brezilya. Yani çok Brezilya destekleyen, Dünya Kupalarında seven bir insan değilim ben ama çok heyecan veriyor hücum hattı. Sanki böyle e, evet.
Bence iki bin altıdan sonra en heyecan verici. iki bin altı yine Ronaldo, Kaka falan iyiydi ama
Hani Neymar bile çok güven veren bir oyuncu değildi ama sezonu müthiş başladı. Bir ilgi çekici bir Brezilya.
Brezilya her zaman heyecan veriyor.
Evet evet.
bir Hulk'lu kadrosu bana çok heyecan vermiyordu.
Evet. Hiç.
Bir önceki Dünya Kupası mıydı? İki önceki mi?
iki bin on dört yarı
iki bin on dört
Yani
finali mi diyorsun?
evde olma, evlerinde olmalarına rağmen şu kadroyla kendi evinde olsa
evlerinde olmasalar da o takım heyecan vermezdi ki zaten sonucu <laughs> yedi golle bitti zaten.
Ben o kadronun kötü olduğunu düşünmüyorum. Forvet Fred diye yanlış hatırlamıyorsam.
Hiç yani.
Santrafor yoktu takımda.
Ya koskoca Brezilya'nın forveti. Fred de zaten
bir de Neymar sakatlanmıştı ya.
Evet.
Omurunda sakatlık olmuştu. Ciddi bir sakatlıktı.
E grubuna geçtik. Son grubumuz. Portekiz, Gana, Uruguay, Güney Kore.
çok güzel grup. Bu da güzel grup ya.
Ay çok gerçekten. Ama
Bence
Çok güzel grup.
sonun sona bağlı bu grup biraz.
en zor grup.
Zor grup.
En zor grup.
Dördüncü belli mi?
Değil.
Değil. Değil.
Hmm.
Bir de değil, iki de değil, üç de değil, dört de değil bence.
Ya dört Gana sanki daha yakın gibi.
Bence Portekiz gruptan çıkar deyip aradan çekiliyor. <laughs> Bence birinci olur ya. Ben, ben Portekiz tercih edeceğim yine.
Portekiz, Uruguay çıkar bir kere de birinci kim olur tartışalım bence.
Güney Kore çıkarsa şaşırmam.
Sona bağlı. Yani iddialı olma ihtimali.
Güney Kore çıkarsa da ben de sana istediğim formayı alıyorum.
Benim burada bir iddiam yok.
Tamam yok. Ben koydum iddiayı zaten.
<laughs>
Seninle iddiaya hiç girmedim. Ben koydum direkt iddiayı.
Tamam, güzel. Güzel bir yayın oluyor benim için.
Ben yani öyle gönlüm zengin gördüğün gibi yani.
Kim Min-jae'li sonlu kadro son oynarsa.
Son işte orada biraz soru işareti.
Abi çok iddialı giriyorum. Bunların kaydını al- alıyoruz zaten. Programlar çevir çevir izlerim artık.
Ya Uruguay biraz Portekiz'i zorlayacak gibi ama dediğim gibi Portekiz'in çıkması tabii ki en muhtemel duran e, senaryo.
Abi sonra
Uruguay da arkasından gelecek gibi duruyor.
O zaman farklı bir yerden giriyorum.
Katılıyorum ama şaşırmam Güney Kore'de de.
Farklı bir yerden giriyorum. Portekiz deyince akla her zaman Cristiano Ronaldo geliyor. Hadi Bruno Fernandes geliyor ama Portekiz'in turnuvanın yıldızı Leao olur. Bunu da buraya söyleyeyim şimdi. Rafael Leao. Dikkatli izleyelim.
Kimse bir şey diyemedi. Ben Portekiz'in finale çıkacağını düşünüyorum çünkü. Oraya da geleceğiz.
Portekiz'in savunması çok iyi. Cancelo'su falan. Kalecileri sağlam. Hani hücum hattını konuşuyoruz biz hep ama e, Ronaldo, Fernandes, Bernardo, yine Leao. Savunma hattı daha da sağlam bence. Jose Sa'sı, Patricius'u.
İşte bir Pepe'nin o yaşta oynaması soru işareti.
Oynuyor ama. Oraya bir tecrübeli oyuncu lazım.
Grup lideri kim çıkar? H grubundan.
Portekiz.
Pepe abi formülüyle Portekiz.
Ben yorumsuzum.
Ben bu gruba elimi sürmem dedi.
Portekiz, Güney Kore'nin de ben de bu arada çıkacağını düşünüyorum ama son oynarsa bir şerh koyayım. Muhtemelen herkes öyle düşünüyordur.
Uruguay çıkar burada.
Peki sizin yaptığınız sürprizi ben de bu grupta yapayım. Uruguay grup lideri çıkar diyeceğim.
Oo.
Oo.
Portekiz'de ikinci.
İşte bu yüzden ben yorumsuzdum. <laughs> Her şey olabilir.
Ben de burada bir heyecan yaşayayım kendi adıma diyeyim. Peki programın sonuna geliyoruz. Sona gelirken iki tane sorum var. Senden başlamak istiyorum Onurcan. Orhan'la devam edip Görkem'le sürdürüp ben de noktayı koyayım. Finalin adı ne olur?
Romantik bir cevap vereceğim. Ar- Arjantin Portekiz.
Yani duygusal olacaksın.
Temennilerimle birlikte. otuz üç oranı vardı. Ben ufak bir denemede bulundum. En son otuz üç tane değişmiş olabilir.
Duygusalsın yani.
Evet.
Peki duygusal olmasa?
Brezilya'yı o finalde görürüz. Ama <laughs> Arjantin'de göreceğimizi düşünüyorum. Güney Amerika finali hiç şaşırtmaz çünkü Avrupa'da çok baskın bir takım yok bence şu an. Eskisi kadar.
O Orhan bir haftadır içeride,
Ama Xbox, özür dilerim. X'te lider çıkarsa yarı finalde eşleşiyor.
aynen öyle. O ağacı o, o, o öyle oluşturman lazım. Biz o ağacı bir haftadır oluşturuyoruz. Ee, Orhan oluşturmadın mı?
Ama Orhan'ı burada ayrı cevaplattırmayacağım. Çünkü bizim Orhan'la finalimiz aynı.
Aynı.
<laughs> Beraber kopya çekmiş gibi olmayalım.
Alayım.
Ee, ben finali söylemiş olayım o zaman.
üç deyince birlikte söyle.
Brezilya Portekiz'e evirdik. Ağaç o şekilde gitti yani.
Evet, evet, evet.
Portekiz'i en başarılı takımlardan biri olarak görmüyorum ama ağaç o yolu götürdü oraya.
Portekiz gruptan çıkamayacak sonra. Ağlayacağız, ağlayacağız hepimiz.
Portekiz lider çıkarsa kura, yani iyi bir yoldan finale kalıyor. Bizim hesaplamamıza göre.
Benim hesaplarıma göre de ben de Brezilya'yı finale e, çıkardım.
Şampiyon da Brezilya olur benim. Onu da söyleyeyim. Hadi, bari buraya kadar geldik. Şampiyon da bence Brezilya olacak.
Şimdi Ronaldo finalde kaybederse Dünya Kupası'nı birçoğumuzun çok üzüleceğini düşünüyorum bu arada.
Evinde iki bin dördü kaybetmiş adam.
Oraya kadar gelip. Ama oynamadı Ronaldo ya.
Kaybedebilir.
beş dakika.
Evet, Dünya Kupası'nda finalin adı ne olur diye sorduk. Stüdyodan cevapları aldık. Ben de Brezilya İngiltere finali bekliyorum. Peki son soruyu da sorayım. Programı noktalandıralım. Uzun vadeli özel etkinlik şampiyon kim olur?
Ben de Brezilya tarafındayım. Görkem'le aynı yani.
Brezilyalıyım ben de.
Arjantin.
Pekala, ben de İngiltere deyip programı noktalandırıyorum.
İnşallah.
Evet, programda güzel bir şey söyleyerek de <laughs> yanımda Onurcan veda ediyoruz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.